Esila, afiyet olsun. Ne yiyorsun bugün?
Bana diyor.
Makarna mı yiyorsun sen?
Evet.
İki tane çatal, Japonlar gibi yiyorsun ya. Çubuk verelim sana. Çubuklarla yeseydin. Evet. Löp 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 götürüyorsun yine ya. Ne güzel yiyorsun sen böyle. Bana da verir misin bu makarna ile köfteden?
Dedim.
<laughs> Yok, teşekkür ederim. Şaka yaptım ben sana. Hayır, beze sileceksin. Burada bak, selpak silebilirsin. Selpak vereyim sana. Ama niye koluna siliyorsun?
Ben şunu istiyorum.
Bunu mu istiyorsun? Bu çok büyük ama ya. Ben sana koparttım. Olmaz mı?
Baba, baba.
Sen mi koparttın? <laughs> Peki. Bakayım, göster bana ne çıktı? Bütün yağlar çıktı ya makarnadaki. Bak ama hala siliyorsun ya, burnunu, ağzını, her yerini siliyorsun ya. Ama olmaz. Köfteden de ye bakalım, köfteyi nasıl yiyorsun?
Kokartıyor.
Köfte yiyemiyor musun? Sen makarnayı mı çok seviyorsun? Eğilerek ya ama tabağına. Aferin benim kızıma. Ne güzel yiyor tek başına. Değil mi? Biz kaç yaşındayız Esila? İki yaşındayız değil mi? Ama kendimiz yiyebiliyoruz. Aferin benim kızıma. Sen konuşamazsın yemek yerken. Ben senin yerine konuşurum.
Baba bana kola. Der.
E, sana suyundan içebilirsin.
Bunlar
Bak suyun var orada. Kola çok zararlı. Kola yok. Kola falan yok. Biz sana kola vermiyoruz.
sebe.
Hayır, kola vermeyeceğiz. Hayır, selpağına silecektin hani. Bak burada.
Patates.
Ya ağzın burnu kıpkırmızı oldu ya.
Abi şunu bizim baba.
Hı.
Bizim
Esila.
baba da
Makarna düşmüş mü?
tutmuş.
Aldı, masanın üzerinden aldı benim kızım. Evet, Japon işi. Evet. Çift çatalla makarna yiyoruz. Esila, karnın doymadı mı ya? Sen nasıl yiyorsun böyle hapur hupur hapur hupur? Çok güzel yiyor benim kızım. Benim de canım çekti ya.
Aa,
Ben yemeyeyim mi?
ben
Ya sen yiyorsun hep, her yere süldün elini ya. Silme öyle her yere ya. Anne bıcı bıcı yaptırır seni yoksa.
Matita, sonra
Peki o zaman doydun mu?
Tutup.
Peki hadi bay bay o zaman sana. Ellerimizi silelim. Hadi bakalım. Ellerimizi silelim. E, silecek. Ellerimizi silelim evet. Annesi bu her yeri makarna yaptı biliyor musun?
Yok.
Ay makarnayı gidip gidip yiyoruz. Esila sana afiyet olsun, seni yalnız bırakıyorum. Sen güzel rahatça ye, olur mu?
Olur.
Tamam hadi bay bay, görüşürüz. Görüşürüz görüşürüz. Ya görüşürüz dedim sana ya.
Görüşürüz.
Bay bay.